1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere düşey ara fonksiyonuyla bir birleşik alan kullanımını göstermek istiyorum. Bakınız burada sipariş numaraları var. Tekrar ediyor. Herhangi bir numara olabilir. Tarihler de var. Bu tarihte verilen sipariş numarasının tutarı nedir şeklinde bulmamızı sağlayacak. Yani hem sipariş numarasını hem de tarihi birlikte alaraktan bu arama işlemini yapacağız. Çünkü farklı tarihlerde aynı sipariş numarasından işlemler yapılıyor. Şimdi bakınız nasıl yapabileceğiz? Normalde düşey ara dediğimizde bir elemanı alıp ve onun sonucunu getirecek şeklinde kullanımımız var. Burada mecburen bir birleşik alan kullanımı yapıyoruz. Bu ve bu. Bunu ampersandla birleştiriyoruz. Tamam, onu birleştirdik ama tekrardan bizim iki sütunu birleştirip bir kullanım yapmamız gerekiyor. Şunu döndürecek şekilde normalde A'dan C'ye kadar yapıyorduk. Burada bunu yapamayız. Onun için yine bir fonksiyonumuza ihtiyacımız var. Eleman, choose fonksiyonu. Bu özel bir dizi kullanımı, dizi sabiti. 1 ve 2, iki tane alanı birleştireceğiz. 3 ise 3 olacaktır. Ondan sonra ve devam ediyoruz kullanımımıza. O iki alan nedir? Onları veriyoruz. Burası ve yine ampersand burası şeklinde olacak. Evet, bu anlamda bunu da yaptık. Devam ediyoruz düşey aranın kullanımına ve ikinci alanımız da burası. Onu da belirttik. Şu anda eleman fonksiyonu işimiz bitti. Kapatabiliriz. Düşey ara neyi getirecek? İkinciyi getirecek doğal olarak bir ikinci kısım tutar oldu şimdi ve tam eşleşme 0. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bulacak. 120 görmüş olduğunuz gibi 3.1'i yapalım. 3, 1, 22 yapalım. Gördüğünüz gibi 330'u buldu. Tabii bu tür eski sürümlerde dizi fonksiyonu olan şeylerde Ctrl Shift Enter gerekebilir. Normalde 365 kullanıyorum ben.